Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Günün ikinci videosu Holy Crown, yani tılsımları sizlere anlatacağım. Tılsımlar size çağ atlatacak malzemeler. Çünkü artık gücünüz zayıflıyor, düşmanın gücü artıyor, senin de gücün artıyor ama düşman daha çok artıyor. Senin de güçlenmen için ekstradan bir şeyler yapman gerekiyor. Bunların birincisi zaten şöyle göstereyim. Şu kıyafetlerimizi yapmak. Bunu biliyorsunuz. Kahramanınız kırmızı olduğu zaman ekstradan şuradan büyü özellikleri de alıyoruz. Konumuz bugün tılsımlar, Holy Crown nasıl yapılır, nerede yapılır hemen ona göstereceğim. İlk kullandığınız beşli sete, yani beşli kahramanınıza gerekli malzemelerden giydireceğiz. Etkinlik dün başladı. Ben şu an elde avuçta, yani yokluktan ne varsa onları giydirdim. Şu doğru yerinde şu an sadece ve Aslan'ınki doğru yerde. Aslan'ın mesela şu zil, diğer kahramanlarınız, yani diğer ekipten biri saldırı yiyince, bakın şurada bu yazıyor. İşte ekibinden birisi yiyince %25 ihtimalle %10 ile %50 arasında alır diyor. Bu özellik diyor. Maksimum %20'si kadar olur diyor. Yani kahraman, yani senin yandaki Kayla 1000 demek yiyince bunun 800'ü Kayla'ya gidiyor, 200'ü Aslan'a geliyor. Yani Aslan takım arkadaşlarını korumuş oluyor gibi düşünün. Ve bu da deminki videoda da anlatmıştım. Biliyorsunuz Diatril, Helbasan, yani kahramanlara ekipteki arkadaşlarının canı azalınca onlara can basıyor. Hel atıyor yani. Bunun özelliği de bakın burada diyor ki %12,5'luk bir diyor şey atar diyor, kalkan atar diyor. 8 saniye sürer diyor. Zaten 8 saniyede bir hel atıyor bu eleman. Yani bu da demek oluyor ki atayla alakalı bu arada. Tiadil'in atağı ne kadar yüksekse o da kendi skill'lerine yazar. Ne diyor? Bu diyor %20'lik bir hel atar diyor. Gibi gibi. Neyse, bunları zaten çevirisini ekran görüntüsünü alıp resimli çeviride Google'dan bakabilirsiniz. Bu ikisi tamam. Peki Kayla'ya ne giydireceğiz? Kayla için Gelelim. Şuradaki arkadaşlar hemen kulenin sağındaki Thales'ten yapıyoruz. Şimdi burada yapmamız gerekenler, bakın siz başladığınızda bunların hepsi bir level olacak. Şu an ben 4 leveldeyim. Yükseltmek için 7200 puan istiyor. Bir savaş yapınca, şuradan bir savaş yapınca 100 puan veriyor normal şartlarla, ama şu an etkinlik ilk haftasında olduğu için çarpı 2, 200 veriyor. Sizin günde 10 tane savaşma hakkınız var. Şuradan bir paket alıyorsunuz. Paketin değeri 4.99 ama ilk hafta indirimli oluyor 0.99'a. 0.99 alıyoruz. 7 gün boyunca ilk aldığında sana şuradaki 300 elmas falan veriyor. Sonra bakın ne diyor burada? Artı 5 savaş alırsın diyor. Artı 200 puan alırsın diyor. Bir tane de şu geliştirme malzemesinden veririm sana diyor. Yani 1 dolara 0.99'a mükemmel bir paket. Olmazsa olmaz bir paket. Hani 300'e gidiyorum ben. 30. leveli kasıp ben 620 dolar kazanacağım diyorsan bu 4.99'a değer. Çünkü en azından şeyleri, malzemelerini geliştirene kadar. Bu ilk hafta çok önemli. Yani bu başlar başlamaz bu 0.99 alın çünkü etkinliği de var. Şimdi etkinliğini de göstereceğim. Malzemeleri tanıttıktan sonra. Şimdi şundan başlayalım. Burada diyor ki bak 4 tane yaparsan diyor enerjin ne kadar yüksekse yani o kadar daha fazla vurursun diyor. Yani enerji oranla vuruş yaparım diyor. Şu aldığı demek için bir kısmını eritiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu kritiklerin bir kısmını engelliyordu. Kritik demek yediği zaman bunları engelliyordu. Yani şu malzeme mesela Keyla'ya gider. Aslan'ı anlattık, şeyi anlattık. Güzel. Burada mesela şu kalkan basıyordu galiba. Sağlam bir demek yiyince evet. Bu kendine bir kalkan basıyor. Mesela yeşil magemiz var. Lailoken ya da ilerleyememe diğer mage'ler biliyorsunuz savaşın başında direktman ölüyor. Direktman ölmesini engellemek için bunu direkt ölen kahramanlarımıza giydiriyoruz. Ondan sonra bunu anlattım Aslan abinin. Bu da ne diyor bak. Aile olarak yap, yani ekip olarak düşün. Ekipten bir kahraman demek yiyince onu kendine alma özelliği vardır diyor. Evet, güzel.
Şunlar çöp arkadaşlar. Yani fazla özelliği yok. Şu sağdakiler iyi, yani sarılar. Bunlar da kırmızı olacak zaten. 5. bölümden sonra. Gelelim buraya. Şu mesela benim Kayla için en iyi malzemem bence. Çünkü bu aldığı damage'in bir kısmını karşıya yansıtıyor. Çünkü biliyorsunuz Kayla 5'e 1 bile kapışsa rakiplere, düşmanlara vurdukça vurduğu kadar kendine kan basan bir kahraman. Yani ölmemeye çalışıyor, direniyor. Bu esnada devamlı her hepsi Kayla'ya dalınca darlıkların bir kısmını yansıttığını düşünürsen güzel bir özellik. Ekstradan defans ve defans yerine atak verse çok daha iyi olacak. Ama defans da iyidir. Ben bunu kullandım daha önce. Çok memnun kaldım. Hepsini kullandım. En çok ama Kayla'da bunu beğendim. Şu malzeme kendisi öldüğü zaman diğer kahramanların enerjisini fulluyor. Mesela hızlı biten bir savaş var. Bunu yem olarak kullanacağım bir kahramana takarsın. Birkaç kere denedim. Memnun kalmadım. İptal ettim. Kullanmadım. Ondan sonra bu biraz önce anlattığım Diatil'deki her attığı zaman karşı tarafa kalkan şey veriyor. Bu muydu o ya? Karıştırmayalım sonra. Evet evet bu. Bu mesela dediğim gibi heal attığı zaman karşı tarafa ekstradan buff yani kalkan veriyor. Güzel bir ekipman. Diatil için olmazsa olmaz. Hel veren tüm kahramanlar için, yani kan basan, kendine kan basan kahramanlarla bunu kullanabilir. Güzel bir tılsım. Benim kullandığım tılsımlar bu şekilde. Bu şekilde kullanmanızı ben tavsiye ederim. Bu şekilde memnun kaldım. Daha farklı şeyler bulup görürseniz yani yorumlarda bizlerle paylaşırsınız. Biz de öğrenmiş oluruz. Diğer izleyicimiz de öğrenmiş olur. Bunlar bu şekilde. İlk hafta olduğu için etkinliği var bunun dedim. Hemen etkinlikler sayfasında event kısmında, evet, videonun ortasında internet gidiyormuş bir de. Hadi canım. Elinde mızrakla koşan adam. Türk mantığı. Açalım kapatalım. Evet geldi. Ya bu, benim telefonlar biraz dandik biliyorsunuz. Ucuz yollu aldık şey için. İnternet hızları biraz zayıf oluyor. Evet, devam edelim.
Etkinlikler sayfasında bak, Crown etkinliği bir hafta sürecek bir etkinlik. Dün başladı. Burada mesela görev yaptıkça şey veriyor, borudan veriyor. Borudan malzeme düşürüyorsunuz. Ben tabii K ile çalıştığım için hepsini K ile takacaklarıma göre ayarladım. Görevleri burada. Yaptığım görevler var, yapacağım görevler var. Zaten basit, ne diyor? 10 seviye diyor. Bir Holy Crown'u, iki Holy Crown'u 10 seviye getir diyor. Buradaki olay şu ama 5 seviye Holy Crown'lar 9'a kadar yükseliyor. Kırmızı olan 6 seviye Holy Crown'lar 15'e kadar yükseliyor. Ona göre yükseltmelerinizi yapın. Yani kırmızı yükseltmeye çalışın bu görevi yapmak için. Buradan gelen boruları da kullanabiliyoruz. Mesela burada 5 boru daha verecek. Burada 10 boru daha verecek. Burada da kırmızı ekstradan bir tane daha vermiş olacak. Artı bakın burada bir tane kahraman sandığımız var. Bu çok önemli. Bu kahraman sandığı için 4 tane 6 yıldızlı Holy Crown olsun diyor. Bu yanlış hatırlamıyorsam aynı kahramanda olacak şekilde. Bunu bu şekilde yapalım. Pardon, çok düzeltiyorum. Bu normal 6 tane, 4 tane 6 star, 6 yıldız yap diyor. Şuradaki 2 tane daha kahraman sandığı almak için set olacak diyor. Aynı şekilde. Yani bakın buradan 3 tane kahraman sandığı kazanacaksınız. Bu görevi es geçmeyin. En güzel etkinliklerden biridir. Yani 3 tane kahraman sandığı biliyorsunuz, düşünün yani. Kaç tane paşroman harcıyoruz kahraman düşürmek için. 3 tane kahraman sandığı burada bombadır. Kesinlikle bunu yapın. Holy Crown'la ilgili bir de şey var. Günlük şuradan girip değil. Bu neymiş? Şu muydu ya? Bu da değil. Bir taraftan da bakalım. Çerçöp yani para boşuna para tuzu onlar. Evet, burada günlük şurada beğeni çıkıyor. Şu beğeniye bastığınız zaman size 3-5 hediyeler diyor. Şurada da birincilik, ikincilik falan filan var. Bu girdin Holy Crown'a göre işte 10 tane kahramanla giydirirsen puanın artıyor falan. Şu an yüklemiyorum. Arkadaşlar sevinsinler. En son zaman yüklerin. Zaten pek fark yok. Bakın birinci olan 20 tane alıyor. Öteki 15 tane alıyor. Hani ben de 5 tane alacağım şu aşamada ki ben tabii ki yükseleceğim. Şu an ben hiçbirine giydirmedim. Sadece 5 tane kahramanıma giydirdim.
Diğerlerini giydirdiğiniz zaman da siz de yükselebilirsiniz. Holy Crown'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bu tılsımlar kahramanınızı yükselecek, sizi uçuracak malzeme. Bakın az kalsın unutuyorduk. Hangi tılsım ne veriyordu? Şimdi şuradan başladım. Bu HP veriyor arkadaşlar. İki ihtimalli var. Bir tanesi direkt HP veriyor. İşte bunda olduğu gibi. İşte 8K veriyor. Ben bunu 5 seviye yaptığım için 11K veriyor. Dodge dediği çok güzel bir şey. Sekme. Sana vurduğu zaman sekiyor. Heal efekt buna yaramayan bir şey. Heal atmadığı için ekstradan gelmiş. Şu an yokluktan kullanıyorum bunları dediğim gibi. Mesela bu atak yüzde veriyor. %4 atak veriyor. HP'sine yüzde 1.25 artı 75 %2 vermiş oluyor. Insik neydi hatırlayamadım şimdi. Kitlenme gibi bir şeydi galiba. Bu atak veren bir şey. Sol alt köşe defans veriyor. Bunu yükseltmedim bile. Buradaki yüzde olanlar değil de rakamsal olanlar. Şu HP'deki gibi. Bundaki gibi rakamlı olanları yükseltmeye çalışın. Tabii ki en başta yokluktan bunları kullanıyoruz. Değiştirebiliyorsun zamanı gelince. Malzeme gelince bunu çıkartırsın. Diğerini takarsın. Bunu diğerini yükseltmek için kullanırsın. O da 10 seviye olur. Değişen bir şey olmaz. En sondaki karambol şans her şey veriyor. Buradaki en iyi şey mesela Agi hız biliyorsunuz. Ya da atakla ilgili malzemeler. Bende bir tane vardı. Üstte atak veriyordu. Altta da atak veriyordu. Süper bir malzemeydi. Bir de bu 4 yıldızlı. Bakalım şey 3 yıldızlı. 4'ü ya da 5'i var mı? 4 yıldızlı düşmemiş. Yani 4 yıldızlı olursa ekstradan şey de veriyor. Bunda var mesela. İşte 3. 4.'yü de veriyor. Bunda da 2 tane var. PDR mage saldırılar, psikolojik saldırılar. Düzeltiyorum. Fiziksel saldırılardan kurtarır. MGR işte magic saldırılardan gibi. Bunlar da Google'da özellikler var. Bakabilirsiniz. Yani Holy Crown'la anlatacaklarım bunlar. Es geçmeniz gereken bir durum. Bakın 3 tane kahraman sandığı gösterdim sizlere. Artı gücünüzü nasıl arttırdığını, artı setlerin özellikleri çok bomba. Yani bunları zaten yaptığınız zaman 25, bakın ben şu an 3. gündeyim. 16 seviyedeyim. 16 mıydım? 16'yım ya. Hatta 16'da bitmek üzere yani. Bu akşam biter büyük ihtimalle. Yani bana 14 gün vermiş 20 olayım diye. Ben 3. gündeyim. Evet, paketler aldık. 10 dolar paket aldık. Karşılığında 6 dolar aldık. 1 dolarlık şey paketi aldık. Bir de bunu da aldım arkadaşlar, 1 dolar, onu da söyleyeyim size. 0.99 dolardı. Benim şu eleman hazır duruyordu. Dedim bari alayım. Ama şeyini yükseltmedim. Şu malzemeyi yükseltmedim.
Çünkü ileride kullanacak mıyım, kullanmayacak mıyım bilmiyorum. Onun yerine Aslan abi yükselttim. Aslan abi yükseltmeye devam edeceğim. Çünkü kullanacağım bir kahraman. <coughs> Yani bu kadar yani arkadaşlar. Bu şekilde devam edin. Sizler yapacaksınız. Yani 3. günde 16-17 oluyoruz. Yani 20 rahat olacağız. 25 rahat olacağız. Bir öncekinde hatalar yapmıştım. O hataları yapmıyorum. Kristale önem veriyorum. Bakın burada size hep gösteriyorum. Bunu mesela sarıyı okeyledim. Alımlarını yaptım. Hem yeşil aldım hem şey aldım. Kristal aldım. Altın almadım. Çünkü altınla pek sorun yaşamıyordum. Şimdi mesela bu da yarın bu da geçmiş olacak. Bunun da malzemeleri açılacak. Bunları da almaya başlayacağız. Günlük olarak ekstradan 8 saatlik ürünler alacağız. Ve diğerine geçeceğim. Yeşil yapacağım, mor yapacağım. 2 günde bir artıyor. Yani toplamda 4 günün sonunda 4'ünü de açmış olacağım. Sonra aşağıdakileri gidip aşağıdakileri de açacağım aynı şekilde. Oradan da bir şeyler satın almış olabileceğiz. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Günlük yapalım. Günlük şu huntlarımızı yapalım. Güzel ödüller veriyor biliyorsunuz. Şurası yani güçlü bir klana girin ki mesela bizim klan bunu her gün kesiyoruz bunu. Kimi klan 2 günde bir dolu, kimi klan çok yavaştır. O oyuncuların kazandığı puana göre dolar bu. Bununla yaparak günlük işlerinizi yapın. Bu kadar arkadaşlar. Sezon videosuna geçeceğim. Herkese teşekkürler. Herkese bol kazançlar.